Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi bir gün diliyorum ve şimdiden de Ramazan ayını kutluyorum. Bugün biraz Passat'tan konuşacağız. Volkswagen artık Passat sedan üretmeyeceğini açıkladıktan sonra ülkemizde milyonlarca kalbi kırdı, bunu söyleyebiliriz. Kalp kırıldı. Maraş biberi kadar acı bir haberdi. Çünkü Passat'ın ülkemizdeki otomotiv piyasasındaki yeri bambaşka. Şimdi bugünlerde Skoda Superb'in Volkswagen Passat'ın sedanlarının yerine geçeceği söyleniyor ama kullanıcıların gözünde o Volkswagen Passat algısı inanılmaz derecede önemli. Bunu kullananlar çok daha iyi biliyorlar. Ben Superb mi Volkswagen Passat mı kıyaslamasında biraz daha Superb'ci olduğumu söylemiştim ama varyantı açısından bunu söyleyemem. Uzun yolda da kullandım. Bayağı bir 1000 kilometrenin üzerinde gidiş geliş 2000-2500 kilometre yol yaptığım zamanlar oldu ve varyant gerçekten başka bir araç. Onu söylemek durumundayım. 2019 bir varyant, dolu bir varyantı kullandım. Paket ismini ne tam olarak bilmiyorum ama varyantın yeri gerçekten başka. Volkswagen'in tarihine baktığımız zaman da aslında Coupe modeli ilk çıkan kasasında B1'de Coupe modeli bile var ama daha çok bir varyantı station wagon aracı andıran kasalarla geliyor. Ama sedan denince akla nedense benim aklıma B5 kasası geliyor sevgili arkadaşlarım. Kaldı ki bu kasa zaten Volkswagen'in ve Passat'ın tekrardan dirilişinin simgeleri bence. Ben o zamanlar lisedeydim 95-96'larda ve Polo klasiklerin bu Passat'ın çıktığı zamanlarda inanılmaz bir rüzgar estirmişti. Genel manada Volkswagen Türkiye'de ve Avrupa'da da öyle olduğunu düşünüyorum. Zaten 50 yılda 34 milyondan fazla satan bir modelden bahsediyoruz. Golf'ten sonra Volkswagen grubun en çok satan aracı. Benim en çok sevdiğim, aslında bana sempatik gelen versiyonu da B5'i bir kenara bırakmakla birlikte B2, yani ikinci nesil Passat. Belki aynı dönemlerde dünyaya geldiğimiz için aramızda bir sempati oluşmuş da olabilir. Bunun yanı sıra B6'nın da çok önemli düzeyde sempatizanları, hatta hastaları olduğunu biliyorum. Çevremden de biliyorum. Gerçek Passat B6'dır diyen çok fazla arkadaşıma denk geldim. Bunun yorumlar kısmına Passat kullanıcıları ve Passat hastaları tırnak içinde anlatabilirler. Şimdi biz ikinci çeyrekte piyasaya çıkması beklenen, çıkacak olan varyantla ilgili biraz konuşalım isterseniz Passat'la. Bir kere arabanın boyutlarında bir değişiklikler var. 144 mm uzayarak yaklaşık 4.91 metreye kadar büyüyen bir araç karşımızda. Bu aks mesafesine de yansımış durumda ve 50 milimetrelik bir uzunluk aks mesafesinde göze çarpıyor. Burada benim aslında Passat'larda o benim çok gözümü almayan şeylerden bir tanesi içindeki tırnak içinde sadelikti. Burada bu klasik detaylardan ziyade ID modellerine benziyor Passat varyant. Bu da biraz daha aerodinamisini ve göz alıcılığını arttırıyor aracın. Yine LED farlar, üstlerindeki dar LED gündüz farlarıyla birlikte karakteristik bir görünüm sağlaması hedeflenmiş. Bu iki gündüz farı yatay bir LED şerit aracılığıyla birbirine bağlanıyor ya da bu da işte bir sonsuzluk formu oluşturuyor. Önde olduğu gibi arka kısımda da boydan boya Kesintisiz LED aydınlatma bulunuyor arkadaşlar. Yeni platforma büyüyen boyutlarla birlikte iç mekana da bunun yansımaları oluyor tabii ki. Giriş seviyesinde 12.9 inçlik bir multimedya ekranı yer alıyor. Opsiyonlarda ise bu 15 inçe kadar yükseltilebiliyor. Araç aynı zamanda 10.25 inçlik tamamen dijital gösterge ekranla geliyor. Orta konsoldan kaldırılan vites direksiyonun arkasına taşınmış durumda. Orta konsol böylece bayağı bir büyük geniş saklama alanına ve kablosuz şarj için kullanılma alanına oluşmuş durumda. Passat'ta koltuklar dik konumdayken 690 litre, yatırıldığında ise 1920 litre, yaklaşık 2000 litreye kadar çıkan bir hacim sunuyor, bagaj hacmi sunuyor. Biraz da motordan bahsedelim isterseniz. Passat tarihinde ilk kez yarı hibrit sistemi bu araçla birlikte geçiyor. 1.5 litrelik eTSI motor 150 beygir güç üretiyor. 2.0 TSI motor ise 200 beygir gücü ön tekerlere yollama vazifesini görüyor. En üstte bulunan versiyon ise yine 2.0 TSI motor ile 265 beygir güç üretiyor ve 4Motion 4 tekerden çekiş sistemine sahip olan modelden bahsediyoruz. Modelin dizel seçenekleri ise 2.0 TDI motor önden çekişli 125 ve 150 beygirlik versiyonlar ile 4 tekerden çekişli otomatik 4 çeker 195 beygirlik versiyonu. Geniş motor yelpazesinde plug-in hibrit yani şarj edilebilir versiyonlar da bulunuyor. Yeni Passat'ın 1.5 TSI motoru kullanan hibrit versiyonları 205 beygir güç ve 350 Nm tork üretiyor. Üst seviyede bulunan en güçlü Passat ise 270 beygir güç ve 400 Nm tork üretebiliyor arkadaşlar. 19.7 kW'lık batarya paketiyle gelecek olan plug-in hibrit versiyonlar 6 ileri DSG ile kombinleniyor. Burada Volkswagen yeni Passat varyantın batarya paketiyle 100 kilometrelik tamamen sürüşe imkan verdiğini, 100 kilometrelik menzili olduğunu da açıklamış durumda. Arkadaşlar, Passat varyantın ülkemizdeki ve piyasadaki yolculuğunu hep birlikte göreceğiz. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, sayfalarda paylaşmayı ve yorumlar bırakmayı unutmayın. Hoşçakalın.